Evet, merhabalar. Bugün de yeni bir başlıkla, yeni bir video ile karşınızdayım. Konu başlığımız çok dikkatinizi çekeceğini düşündüğümüz ve çok merak ettiğinizi tahmin ettiğimiz spiritüalizmle ilgili. SPİRİTÜALİZM nedir? Nasıl doğmuştur? Nerede doğmuştur? E, neden doğmuştur? Bu konular üzerine konuşmak istiyorum. Hepinizin de bildiği gibi özellikle son yirmi yıldan beridir Türkiye'de de hızla gelişen bir spiritüalist akım var. Şimdi spiritüalizmin öncelikle ne anlama geldiğini e, dilerseniz buradan başlayalım ve konuları tek tek ele alalım. Spiritüel kelimesi Latince'de spiritus kökünden gelir, yaşam nefesi anlamındadır. Spiritüel kelimesi de ruha ait, ruha dair, ruhsal olan anlamında kullanılmıştır. Ruhun maddeden ayrı olduğunu kabul eden ve tüm inanç sistemlerini kapsayan genel ad. bin sekiz yüz kırk beşli yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde spiritüalizmin ilk kıvılcımlarını Andrew Jackson Davis adında bir kişinin e, trans halinde aldığı tebliğleri konferanslar şeklinde halka ileterek paylaştığını ve yayıldığını görüyoruz. E, bu tebliğlerde, bu trans halindeki tebliğlerde almış olduğu bilgiler e, ölümden sonraki yaşam hakkında, evrenin oluşumuyla ilgili e, ve aynı zamanda yaşamın anlamının ne olduğunu e, belirten içeriğe sahip tebliğler olduğunu görüyoruz. Yine o yıllarda Fox kardeşler olarak bilinen Margarita ve Catherine adında iki kardeş darbeli seanslar halinde bir dizi çalışmalar yapıyorlar. Bu çalışmaları gazetecilerin, rahiplerin ve bilim insanlarının önünde gerçekleştiriyorlar. Darbeli ruhsal irtibat seansları adını verdikleri bu seansları daha sonra New York Yüksek Mahkeme Başkanı Edmund Cohn, Ulusal Akademi üyesi olan kimyacı Profesör Doktor Mapes ve Pensilvanya Üniversitesi'nden Profesör Doktor Harry'nin de bulunduğu tanıklar olayları inceleyerek doğruluklarını onaylıyorlar. İşte bir takım bilimsel testlerden de e, geçildikten sonra artık e, bu yeteneklerin e, keşfinin önemli olduğuna dair e, bu yetenekleri dışlamak yerine bunların nasıl oluştuğunu, nedenlerini araştırmak üzere daha ilerleyen zamanlarda da bin dokuz yüz otuzlu yıllarda e, parapsikoloji alanının e, mutlaka oluşturulması gerektiğinin zemini işte ta o dönemlerde e, atılmış oluyor. Dolayısıyla parapsikoloji kürsüsü Türkiye'de henüz kurulmamış olsa da İngiltere'de ve Amerika'da, Batı'da yani parapsikoloji alanı kurulmuş oluyor. Aslında burada çok önemli bir ayrıntıyı daha anlatmakta fayda görüyorum. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri neden parapsikoloji alanını açtı ve buna neden ihtiyaç duydu? Aslında bunun bilinmeyen bir yönü var. O da e, rakip devlet olarak gördüğü Büyük Rusya. Çünkü Ruslar metafizik olaylara ve medyumlara çok önem gösteren e, ve özellikle bu alanda insan yetiştirdiği bilinir. E, dolayısıyla savaş stratejilerinde öngörüye ihtiyaç duydukları için e, medyumları e, korudukları ve medyumları e, medyumlara bir alan açtıkları bilinir. E, yani Pentagon tarafından bilinir. Hatta şöyle bir detay daha vermek istiyorum. Hitler'in e, o dönemlerde e, arkasında e, bu tarz medyumların, e, bu tarz bilgileri bilen rahiplerin var olduğu yazılır, çizilir, anlatılır. E, bunu da dipnot olarak düşmek istedim. Dolayısıyla e, parapsikolojinin kürsüsü daha sonra evet kuruluyor ama e, zemini aslında e, bu iki büyük devletin kendi arasındaki rekabeti e, güçlendirebilmek için Amerika Birleşik Devletleri'nin mutlak e, bu alanda da kendisini e, besleyecek bir kaynak elde edebilmek için e, önemsediği ve bu alanda medyumların e, olması gerektiğini e, ve bundan dolayı da olduğunu dipnot olarak düşmekte fayda görüyorum. Medyumluk basite alınamayacak kadar çok e, beceri isteyen bir yetenektir. Bir yetidir, bir yetenektir. Herkes gelecekten haber veremez. Herkes geleceği okuyamaz. Ee, iyi bir medyumun öncelikle dünyasal ön şartlanmalardan arınık bir şekilde tamamen frekansları description yöntemi dediğimiz yöntemle Okuyabilme becerisini gösteren şahsiyetlerdir medyumlar. Yani herkes medyum olamaz. Mesela e, herkes e, iyi bir boks şampiyonu olamaz. Nasıl, nasıl olamazsa iyi bir atlet, iyi bir koşucu vesaire e, gibi nasıl ki yetenek istiyorsa bu tür şeyler, medyumluk da e, hem doğuştan bir yetenek istiyor hem de e, gerçekten dünyasal şartlanmalardan arınık bir zihin kurulumu istiyor ki o var olan frekanslar doğru description edilsin, doğru okunabilsin ve doğru aktarılabilsin. Bu anlamda e, medyumluk hakikaten çok oldukça sıra dışı bir yeteneğin sergilenme biçimidir. Mesela bir müzisyen düşünün. Doğuştan yeteneklidir. Mozart, Beethoven ve daha niceleri. İnanılmaz sese sahip olan e, müzisyenler vardır. Sanatçılar vardır gerçekten. Doğuştan getirir. İşte medyumluk da böyle bir şeydir. Doğuştan getirdiğiniz bir yetinizin olması gerekiyor. Evet, bu kısa açıklamalardan sonra dilerseniz yine Amerika Birleşik Devletleri'ne bin sekiz yüz kırk beşli yıllara geri dönüş yapalım. Şimdi o yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nin nüfusu on iki milyon civarında ve spiritüalistlerin sayısı da iki milyona yükseliyor o dönemlerde. Bu tabii e, kiliseyi rahatsız etmeye başlayınca e, buna bir baskı kuruluyor. E, rahipler tarafından aforoz ediliyor. Çünkü her yerde medyumların e, ortaya çıktığı ve herkesin kendisini medyum olarak ilan ettiği bir e, süreçte, e, yani sapla samanın birbirine karıştığı e, bir süreçte e, rahipler bu duruma e, itiraz ederek buna bir düzenleme getirilmesini ve bunun yasaklanmasını talep ediyorlar ve e, çoğu kişi aforoz ediliyor, e, görevleri elinden alınıyor ve e, hapis cezası gibi cezalara çarptırıldığını görüyoruz. Olaylar bir süreliğine sakin tutulmaya çalışırken bir yandan da tabii ki e, bu cemaatler ya da bu cemiyetler e, spiritüel alanda e, gizli de olsa çalışmalarına devam ediyorlar. Fransa'da e, bir fizikçi, Allan Kardec adında bir fizikçi deneysel spiritüalizmle ilgileniyor ve deneysel spiritüalizm üzerine bir takım çalışmalar yaparak spiritüalizme farklı bir kapı aralıyor.
Türkiye'de ise e, özellikle bin dokuz yüz kırklı yıllardan sonra e, spiritüel konulara bize de deneysel spiritüalizmi getiren isimlerden biri, hemen hatırlayacaksınız, Bedri Salman. Ruh ve Kainat adlı kitabı e, kaleme alıyor ve biliyorsunuz ki bu kitap yaklaşık ölümünden sonra bir kırk yıl e, beklenmesini istiyor. Yayınlanmasını istemiyor çünkü bu kitabın ve e, gerçekten vasiyeti gereği kitap son sanıyorum sekiz dokuz yıl önce tekrar baskıya girdi. Spiritüalizme neden ihtiyaç duyuldu? Neden bu alan ortaya çıktı? Bilimin gelişmesiyle beraber, yani modern çağın başlamasıyla başlayan bilimsel gelişmelerin öne çıkmasıyla ruhsal olanın arkaya itilmesi, inançtan koparılma, tamamen beş duyuyla algılanabilen, görülebilen, duyulabilen, kanıtlanabilen ve tekrar edilebilen gerçekliği, gerçekliğin yetersizliği hissedilince, yani bedene hapsolmuş, sadece beden üzerinden, madde üzerinden yaşamı algılama yetersizliği olmaya başladığında insanlarda bir arayış da başladı. Yani o zaman görünen olaylarla görünmeyen olaylar arasındaki ilişkiyi nasıl kurmaları gerektiği konusunda düşünmek zorunda kaldılar. Çünkü öyle ya, bizim bildiklerimizle bilmediklerimiz arasında her zaman bir ilişki var. Yani her şeyi bilemiyoruz. Bilemeyeceğimizi biliyoruz. İşte bilemeyeceğimiz bilgisi bizde o bilinmeyene dair bir inancın varlığını hiçbir kuvvet, hiçbir bilgi diyelim ya da hiçbir şey bizi ikna edemedi. Biz insanoğlunu bilim ikna edemedi. Çünkü var olan hiçbir şeyin yok olmadığını ve yoktan da var olmadığını bilim kendisi de ifade etti. Yani bilimin açıkladıkları aslında o bilinmeyene dair olduğu için spiritüalizm o maddenin bir madde olarak tanımla, tanımlanamayan madde ötesi olan kısmı açıklayamaması ve henüz onu bilememesi, o bilinmezliğe doğru ama var olduğunu reddedemediğimiz bir gerçeklik, işte bu e, insanoğlunda hiçbir zaman vazgeçemeyeceği ve hiçbir zaman sırtını dönüp gidemeyeceği bir gerçeklik olarak kalacak. İnsanlık var olduğu sürece bu gerçeklik kalacak. Yani sekülerizm insanı mutlu etmeye, insanın kendi içindeki bütünlüğü hissetmesine yeterli olamadı. Ve sekülerizm spiritüalizmi doğurdu. on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda bilimde çığır aşan isimleri hatırlayacak olursak, örneğin Galile'nin, Kepler'in, Kopernik'in, Newton'un, Descartes'in e, reform ve Rönesans hareketlerinin temellerini oluşturacak gelişmeleri, keşifleri ortaya koydukça e, modern çağın da temelleri atılmış oldu. E, aydınlanma çağı dediğimiz bu çağda özellikle Fransız devrimi, yani bin yedi yüz seksen dokuz yılında e, bu atılan temellerin üzerine e, artık ideolojiler e, inşa edilmeye başlandı. Yani çeşitli yönetim şekilleri, kanunlarda değişiklikler, e, bilgide, algıda, inançta değişiklikler. Artık burada bu tarihten sonra bilimin hakim olduğu ve e, pozitif bilimlerin özellikle öne çıktığı bir zaman dilimini görüyoruz. İşte pozitif bilimlerin yetersiz kaldığı, dolduramadığı o bilinmezlik alanına tekrardan ihtiyaç duyulduğunda spiritüel alan e, alana ihtiyaç duyuldu. Spiritüalizme e, kapı aralandı. Peki spiritüalizm özellikle son yirmi yıldan beridir Türkiye'de önemli bir artış gösterirken acaba bunun altyapısında neler vardı? Ne oldu da insanlar bu kadar spiritüalizme ilgi duymaya başladılar? Şimdi sosyolojik açıdan baktığımız zaman inanç sosyolojisine, din sosyolojisine baktığımızda inancın her zaman ilkel çağlardan bugüne kadar, yani ilk çağlardan, burada ilkel çağlar derken insanlar hep ilkel dönemi küçümseyerek bakıyorlar. Zinhar, ben tenzih ediyorum, ben ilk çağların da bilim çağı olduğunu düşünenlerdenim. İlk çağlarda da insanlar çok şeyi deneylediler, keşfettiler, ortaya çıkarttılar ve biz zaten insanlığı, kültürü e, onun üzerine kurduk, onun üzerine inşa ettik. O yüzden ben hep o ilk e, bilim insanlarını, atalarımızı yani saygıyla anarım, saygıyla yad ederim. İlk çağlardan bugüne kadar doğanın sırlarını, gizemlerini, doğadaki değişimi, dönüşümü, Doğadaki hareketleri, gökyüzünü, yıldızları, yani bilinmezliğe dair hep bir yolculuğumuz var. Bildiklerimizle bilmediklerimizin cevaplarını bilme ihtiyacımız var. Çünkü zaten o bilinmezliği bilinir kılabilmek için bedenleniyoruz, geliyoruz. Zaten spiritüalizmin en önemli inançlarından biri de reenkarnasyondur. Reenkarne olan varlıklar kendilerinde var olan bilgileri anlayabilmek için, deneyimleyebilmek için bedenlenerek e, yaşam devam eder ve bu her yaşam döngüsünde elde edilen bilgilerle de yeni hayat tayin edilir, yeni bir karma tayin edilir ve bu karmayı deneyimlemek için tekrar ruh bir beden seçerek bir aile, bir coğrafya, bir ülke, bir kültür seçerek dünyaya tekrardan gelir. Şimdi bizim ülkemizde e, maalesef ki bu konuyu hakikaten çok iyi bilen, gerçekten maneviyatın o bilinmezliğini anlamaya çalışan, idraka çalışan, bilinir kılmak isteyen bir takım gruplar var, bir takım isimler var. Bunlar sansasyonel olmayı tercih etmeyen isimlerdir genellikle. Bunlar hazır olanlara hizmet vermeyi amaçlayan gruplar olarak çalışmalarına devam ederler. Ancak bir taraftan da artık spiritüalizm bir tür ticaret oldu. Bunu da görüyoruz. Ee, her önüne gelen e, spiritüel koç olarak kendi kanalını kurarak, e, kendi internet sayfasında yayınlar yaparak, insanları yönlendirerek e, gerçekten doğruluğu şüpheli olan diyorum, üzülerek söylüyorum. E, fakat insanların ihtiyacı olan o inandırma, ikna etme ihtiyaçlarını e, nokta atışıyla karşılayanlar maalesef e, bu işi ticarete dökerek götürüyorlar. E, ki geçenlerde bunun bir örneğini yaşadık. İsim vermeden paylaşmak istiyorum. Bir e, kendisini bir guru olarak ilan eden, Amerika'da işte bu işin eğitimini almış, Türkiye'de de e, bunun eğitimini veren e, bir kişinin çocukları, genç kızları e, ailelerinden soğutarak, ailelerinden, anne ve babalarından kopararak e, özgürleştirmeyi işaret eden, özgürleşeceklerini ve işte o zaman çok para kazanabileceklerini, kimlik kazanabileceklerini iddia eden bir takım olaylar da duyduk. Sapla saman gerçekten birbirine karışıyor maalesef. Bilim, ilim, yani gerçek spiritüalizm de aslında doğanın bilimi vardır. Doğanın ilmi vardır. Doğa en büyük e, medyumdur bana göre. E, biz de onunla temasa geçerek onun ilmine vakıf olmaya çalışıyoruz. Bunu yapan aslında bilim insanı da e, bir anlamda doğayla irtibata geçerek sezgisel kanaldan o bilgileri gözlemleyerek duyu organları üzerinden onları alıp yorumlayarak e, keşfini yapan e, insanlar, bilim insanları. E, gelecekten haber almak e, çok uç bir hayali bir bir şey değil aslında. Dediğim gibi her şey bir enerji ve bir frekans yayıyorsa eğer bizim zihnimizde bu frekansları alıp okumaya uygun bir yapıdaysa biz bu frekansları doğru okumayı öğrenirsek evet, gelecekten haber almamız hiç de hayal değil. E, yaklaşık değerlerde e, bir takım öngörülerde bulunmamız bilim dışı değil diye düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşümdür. Kimseyi bağlamaz, kimse inanmak zorunda değil. E, saygı duyuyorum herkesin görüşüne. Ancak geleceği görmek bir yetenektir. Çünkü zaten var olan verilerden yola çıkarak siz on yıl sonrasını, yirmi yıl sonrasını idrak edebilirsiniz, görebilirsiniz. Bunu ifade edebilirsiniz. E, bu beceriye sahip de olabilirsiniz. Ama herkes bu beceriye sahiptir ancak herkes bu beceriyi aktif ve doğru bir şekilde yerine getirebilir mi? İşte bu bir soru işareti. Herkes bunu yerine getiremez. Herkes bu öngörüyü göremez. Çünkü o kadar çok tek boyutlu yaşamaya organize olmuşuz ki daha bir boyutlu düşünceden iki boyutlu düşünceye geçmeyi bile bilmezken nasıl olabilir ki zaman boyutunda e, evrende olup biteni görmek, anlamak ve kavramak, idrak etmek ve bunu öngörüyle ifade etme becerisini sergilemek o kadar da basit değil. Sebep, sonuç, süreç ilişkisini kuramamış bir zihin asla ve asla zaman boyutuna terfi edemez. Zaman boyutuna çıkamaz. Dolayısıyla da tek boyutlu bir basamakta bütün olanları göremez. Yani görmek için dışına çıkmak gerekiyor. Yükselmek, yücelmek, Ref olmak gerekiyor ki olanı olduğu gibi görebilelim ya da olan olduğu gibi görülsün. Dediğim gibi bu yetenek yeteneği olan kişilerin doğru insanlarla yapabileceği çalışmalarla yeteneklerini geliştirebilirler. Aslında bunun yolu ve yöntemi var. Bunu söyleyebilirim. Bunu kendi hayatımda deneyimlemiş biri olarak, bunun nasıl geliştirilebileceğini bilen biri olarak, çünkü sizin bildiğinizi doğrulayan şey, düşündüğünüz şeyin doğru çıkma orantısıyla orantılıdır. Yani şöyle, siz bir takım öngörülerde bulunuyorsanız ve bu öngörülerinizin yüzde doksanı çıkıyor ise, gerçekleşiyor ise bu alanda kendinizi geliştirmişsiniz demektir. E, tabii ki bunun bir takım çalışmaları ve yöntemleri var. E, bu yöntemler yerine geldiği zaman da o mevcut olan potansiyel yeteneğinizle bu e, alandaki eğitimle bir araya getirildiğinde e, işte o zaman gerçekten e, geliştirmek, e, bu alanı e, geliştirmek mümkün. Kalın sağlıcakla diyorum. Lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bizimle olmayı unutmayın. Ve videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayınız. Bugün sizlere spiritüalizmi birazcık e, anlatmaya gayret ettim. Çok derin bir konu. Çok fazla şey var anlatılması gereken. Ancak bir ön giriş olsun istedim. Bir ön bilgi olsun istedim bu videoda. Esenlikler diliyorum. Sevgiyle kucaklıyorum.